Yepyeni bir videodan herkese merhabalar arkadaşlar.
Evet abi.
Yine yeni bir video ile beraberiz.
Evet.
<laughs> G T A beş istiyordunuz. Bak G T A beş online yapıyoruz.
Evet, G T A beş. Evet.
Oğlumla beraberiz gördüğün gibi. Merhaba der misin oğlum herkese?
Merhaba.
Bugün bir değişiklik yapacağız. Böyle bir oğlumla G T A beş ama e, hani rastgele bir yarış seçeceğiz. Yarış yapacağız arkadaşlar.
Rastgele böyle arabanın. <laughs>
Evet. Böyle bir milleti davet edelim.
Böyle arkadaşlar. İsterseniz G T A beş online siz oynayabilirsiniz. Çok eğlenceli bir oyun değil mi baba?
Evet. Doğru, çok eğlenceli bir oyun.
Şimdi de çılgın.
Oğlum altı yaşında ve G T A beşe bayılıyor. Kendisi oturup oturup araba sürüyor burada. Bugün de dedik böyle bir şey deneyelim.
Evet.
Yorumlarınızı bekliyoruz ama videonun altına.
Abi bu videoya beş yüz beğeni gelir.
<laughs> İnşallah. beş yüz izlenme gelsin de beş yüz beğeni de gelir inşallah oğlum.
Hmm.
Ama kimse gelmiyor evet yarışa.
Ben bu yarışı yaparım baba ya. Vallahi yaparım, hiç kimse yok. Normaller var.
Kimse gelmedi arkadaşlar. İki kişi herhalde başlayacağız bakalım. Bir deneyelim şansımızı. Ne yarış olduğunu da bilmiyoruz. Rastgele girdik.
Abi şu mavi olan biz miyiz?
Sürpriz olmuştu.
Yok.
Oo çok iyi. Araba <laughs> araba inanılmaz güzel.
Yok, bunu almıyorum baba.
Fiat Panda değiştiremiyoruz babacığım.
Bunu almıyorum.
Bakalım bir. Araba değişmiyor.
Aa,
Rengini değiştirelim mi?
hı hı. Beyaz.
Oğlum beyaz var mı? Varmış.
Diğer adam. Diğer adam nerede?
Aa, ikinci adam da gitmiş. <laughs> Yine tek başımıza. Lan diğer giren adam da çıkmış galiba oyundan, fark etmedik ama neyse. Hadi bakalım. Oo, Fiat Panda çıldırıyor. Ben Fiat Panda diyorum da arkadaşlar bu şey oyunun kendi arabası. İnşallah oyunun sesi bizi bastırmıyor. Tek başımıza yarışacağız ve tek başımıza au, şampiyon olacağız.
Baba ben bu araba yarısı.
Fiat Panda diye Fiat Panda'ya benziyor oğlum ya. Oo, trafik de açık. İnanılmaz hızlı gidiyoruz yalnız şu an. <laughs> Çok iyi bu araba ya.
Yapmam. Onlar tek boyutu niye alamıyor?
Alıyor oğlum işte bak. Diğer arabalar normal trafikteki arabalar oğlum. Trafik varken şimdi yarışıyoruz. Kimse olmadığı için rahat rahat yarışabiliriz. Araba anında spin atıyor bence. Bakar mısınız? Ya aslında şu şeyi de kursaydık keşke, hız göstergesi modunu.
Evet.
Arabanın saatte elli altmış kilometre hızla gittiğini görürdük.
Arkadaşlar.
Evet Batuhan, ne diyorsun sence? Nasıl, biz kazanır mıyız bu yarışı? Kazanacağız tabii. Başka kimse yok zaten. <laughs> Aa, iyi kısaymış turumuz.
Yapmam bayağı yapmam.
Bu arada ağaçlar. Uuu.
Ama harikaydı.
Hadi girdik. Çok iyiydik değil mi oğlum? Ben yapıyorum bu işi ya ben. İnanılmaz iyi kullanıyorum.
Yapacağım.
Araba çok iyi yalnız. <laughs> Niye o frenler çıktı ya? Bir kişi girmişti, iki kişi yarışırız ama spreyleyince adam çıktı mı ne yapıyor? Çok da anlamıyorum G T A'dan arkadaşlar ben ama acayip viraj alıyor araba ya. Böyle keyfine dedik takılalım bir.
Bak.
Ve
Böyle.
Nito kazandık. Çak. Bir kişi arasından birinci olduk ya.
Ay.
Çok iyiyiz ya.
Hı.
Vallahi çok iyiyiz.
Vallahi.
O üç bin dokuz yüz dolar para verdi ha.
Oha. R P.
dokuz yüz doksan beş R P verdi. Çok iyi. <laughs> Sevinme şeklini görüyor musun? Haydi bakalım.
Benden yaşa gel arkadaş.
Gidelim oğlum. Şöyle bir like diyelim. Sen buradan seç bakalım. Bir yarış daha yapalım.
Hmm.
Ondan sonra bay bay yaparız.
Şu.
Şu mu?
Evet.
Aa evet, güzele benziyor bakalım.
Arkadaşlar videomuz çok fazla uzun sürmeyecek.
<laughs> Nasıl ama YouTube videoları izlemesi. Adam benden iyi konuşuyor ya.
Güzel de.
Aa haydi gene tek başımızayız ya. Evet.
O başka bir araba.
Araba değiştirebiliyor muyuz? Bakalım. Bizim kendi giysimiz ne olsun? Mavi mi olsun? Şu güzel.
Yok siyah olsun.
Diye olan var mı bilmiyorum.
Ay. Heh.
Evet. Toplam beş kişi miyiz? Bu ses bizi bastırıyor olabilir.
Diğer adam da siyah olabilir.
Evet oğlum, dur bakalım. Birinci kalktık ama bakalım nasıl bitireceğiz. Biz oyunda çok yeniyiz arkadaşlar. Seviyemiz çok yüksek gibi görünüyor ama. Oo. Bozbek geçti. Oraya. Şey, haritaya baktık. Aa.
Neyle yapıyor?
X de yapıyormuş oğlum. Geç kaldık ama ya, tüh.
Tamam. Biraz gecikmeli çözdük arkadaşlar. Kusura bakmayın. Otur babacığım. Her şey olsun. Biri orada X'e basılı tutun yazdı tabii oraya. Yeniden başlatacağız. Çok korkuyorum ama. Güzel. Abi çok geride kaldık ama ya. Üç bir kere üçüncü olduk. Tüh. Yukarı otur babacığım. Yukarı otur. Yukarı otur. Ama gene de hızlı gidiyoruz ya. İnşallah gene suyun içine girmeyiz. Ben sevmedim bu yarışı ya. İnsan bilmeyince arabanın kontrolü gayet güzel ama girme bir daha suya sakın. İnşallah girmez. Yoksa her seferinde bunu yapmak zorunda kalacak yani. Oba. Oo. İnanılmaz gidiyoruz ama. Yalnız öndekiler çok ileride. Sence yakalayabilir miyiz Batuhan onları? Biraz sesini kısalım. Hayır ya. Of. Bilemedim ben bu işi ya.
X'e.
E basıyoruz işte, hadi artık.
Hızlı.
Basıyorum bak. En sonunda.
Bir abi bu yarışı yapmıştı.
Hadi bakalım biz yapabilecek miyiz?
Bir abi
Bilmiyorum. Çünkü bizden iyi oynuyordur. Bu yarışı. Çok iyi biliyor. Mayını patlattık. Deniz mayınları var bak. Şunlara şey yapmamamız gerekiyor. Ne sa değişik bir yarış olmuş bu ya. Oba, bom bom bom. Neden bilmiyorum. Çok Yapamıyorum yarış yapmayı. Hmm. Tamam, şimdi nasıl olduğunu çözdüm bakalım. Biraz gecikmeli öğrendik ama öğrendik. Neyse yarışı bitirelim bari. Yapacak bir şey yok.
Şu mavi adam nerede? Ben de arkadaşlar.
Ben de bakıyorum. Şu an üç kişiyiz zaten şu an üçüncüyüz. <laughs>
Kaç kişi?
üç tabi oğlum, beş kişi, iki kişi çıkmıştı. üç kişi başladık yarışa. Bir yukarı otur sen istersen. Yukarı otur, gözükmüyorsun kamerada. Haydi daha bir tur daha varmış. Hadi bakalım. Neyse D N F olmayalım bari de. Şey alalım, X P alalım ya. Bak adam bitirdi yarışı. Biz daha ikinci tura yeni başlayabildik. Şurayı böyle daha rahat görüyor. Arcade olunca olmuyor. Ben de bu yarışı görünce şu hani bizim kedi arabamız vardı ya Batuhan. O, o yarış zannetmiştim ya. Hani kimseye söylemeyeceğimiz bir araba vardı ya, çok hızlı giden, çok hızlı giden.
Hangisi?
Oğlum şimdi herkes bilecek ya, nasıl söyleyeyim ben sana, sonra buradan yarıştan sonra söyleyeceğim.
Ne?
Unutmamış olman lazım.
Ne?
Ama kimseye söylemeyecektik. Sen herkese söyledin şimdi onu. Aa. Nasıl yapacağız şimdi? Sen herkese söyledin bak, herkesin haberi oldu bu husustan. Siz duymadınız değil mi arkadaşlar? <laughs> Masum alalım mı? Abi bütün gençler oynuyor zaten. Masum da oynuyor. Oo. Baştan bilseydik aslında bunun bu şeylerini.
Çok hızlı gittik ya.
Evet. Burası çok uzun ya.
Bir ama ben
Güzel. Evet. Sen sevdin mi? Vallahi ben hiç sevmedim ya. Neyse, görev yapıyoruz. Yapacak bir şey yok. Bunlar da bir nevi görev gibi bir şey anladığım kadarıyla G T A beşte.
o deniz
Evet, deniz düğünü yapmışlar resmen. Ve yere bitiremeyince bizi diskalifiye etti. Olsun. Gene birazcık para aldık. G P ve X P alamayacağız herhalde. O R P aldık. İyi, güzel gene. Tek başımıza yarıştığımız yarış kadar.
Adam üç adam var.
Evet. Evet arkadaşlar, çok fazla uzatmayalım.
Evet.
Bayağı bir uzadı videomuz.
Evet.
Beklediğimizden. Şimdilik bizden bu kadar.
Evet.
Var mı söyleyeceğim bir şey oğlum?
Hı hı. Kanala abone olun. Her kanala abone olun ve her zamanki gibi görüşürüz.
Biraz sesli söyle bak, ben duymuyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın, bizimle kalın. Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye. <laughs>